Kıldırabilir. Yani önemli olan namaz kılan kişilerin arkasında bulunmasıdır. Bir e, imam efendi, e, zaten imamın erkek olması lazım. Yani kadınların kadınlara imamlık yapması doğru değil. Kadınların cemaat olduğuna, yani kendisine e, bir cemaatin uyduğuna niyet etmesi yeterlidir. Normal cemaat sevabı neyse bu kimse de bu cemaat sevabını alır. Nitekim işte adamcağız evinde hanımıyla, kızlarıyla beraber efendim imam olmuş, namaz kılıyor. Bu bir cemaat midir? Evet, cemaattir. Cemaat sevabı alırlar mı? Alırlar. Ama yakınlarında bir cami var. Camiye gitmeleri gerekir mi? Evet, mani olmadığı sürece namazı erkeklerin camide kılması gerekir. Evlerinde kılmaları bu anlamda camiye yakın oturanlar için doğru bir davranış olmaz. Ama yağmur var, çamur var, kar var, hastasınız. Efendim, e, soğuktan tedirgin oluyorsunuz. Bu gibi durumlarda namazı evde kılmanız gerekiyor. Cemaat yaparsınız çocuğunuzla, çoluğunuzla beraber. Onlarla kıldığınız namaz da bir cemaat sevabı olarak tahakkuk eder. Bunun için de bir kişinin bile olması cemaatin oluşması için yeterlidir. Bazı alimlerimiz bunun işte toplam imamla beraber en az üç kişi olması lazım gelir demektedirler. Cemaat ne kadar kalabalık olursa o kadar makbuldür, o kadar değerlidir. Ama evde namaz kılanların da efendim cemaatle namaz kılabilecekleri, daha doğrusu kılmalarının gerektiğini de burada hatırlatmak isteriz. Cemaat cemaattir. Bir kişiyle de olsa, beş kişiyle de olsa efendim imamın erkek olması kaydıyla arkasındaki herkesin kadınlardan oluşması da cemaatin cemaat sevabını e, kazandırmasına yeterli bir durumdur. Cenab-ı Allah namazlarımızı kabul eylesin.